Salavat. Kastamonu yüz otuz dört. Üçüncü adam ve meselesi bizlerle pek çok alakadar bir zat. Bizlerle pek çok alakadar ustadın zatıyla alakalı, hizmetle alakalı gözükmüyor hemen. Ama o hizmete de geçmiş. Onun gayrimenteşe de geçiyor. Çok defa dehşetli şekva ediyor ki ben adam olamıyorum, gittikçe fenalaşıyorum, manevi hizmetlerimin neticelerini göremiyorum diye medet istiyor. Hakikaten cemiyetin şeyi ya, hastalığı. Ee, mesela bir de şey var, böyle bir tuhaf bir hastalık. Tarikata giriyor, keşif keramet için. Risale-i Nur'da okuyoruz ya ama bir şey gözükmüyor diyor ya. Ne olacak? Bir şey olacak diyor. Oysa en büyük ihsan ilahi, Cenab-ı Hak ihsanını ihsas etmemektir. En büyük ihsan ilahi, ihsanını hissettirmemektir. Ta ki ucup ve gurura girmesin.
Girmesin.
Çünkü bir şeyler olsa, hocam hani şey, e, sanki traktörün lastiğine hava basar gibi hocam, hocam diye böyle hocam, abi falan şişiyor yani insan.
Nefsi
Tabii itimat edilir mi buna nefsim var ya? Bak ne diyor? Ben adam olamıyorum. Karar veren kim? Kendisi. Gittikçe fenalaşıyorum. Çok müthiş bir kanuniyet var. Manevi hizmetlerimin neticelerini göremiyorum. Medet istiyor. Biz de yazıyoruz ki bu dünya darul hizmettir. Ücret alma yeri değildir. Bir kere formülün yanlış. Kural yanlış. Şu, bunu evde kullanayım. Aileleriniz olduğu için. Evde sorun çıkmasından korkma. Hiç korkma. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam evinde de çıkmıştır. Şuradan kork. Doğru formülle çözememekten kork. Elinde doğru çözüm, çözümün yoksa ve o formüle ikisi de kanaat etmiyorsa kork. Tamam. Yani formülü doğru olacak. İki, o formüle ikisi de ittiba edecek. E şimdi burada bu zatın formülünde bir yanlışlık vardı. Bu dünya darül hizmettir değil, ücret almak yeri zannedildiği için Ustad diyor ki darül hizmettir diyor. Tamam. Ücret alma yeri değildir. Bir kere tavsiye ediyor.
Amali salihanın ücretleri, meyveleri, nurları berzahta ahirettedir. Berzahta ahirettedir. Şimdi şöyle bir kanun da var. Ruh bir hakikat verildiği zaman derste olur, sohbette olur, kitap okurken Kur'an'dan alır. Bir tatlı hal sarar seni böyle. Tamam, lezzetli bir hal olur. Onun ana kaynağı şudur. Cenab-ı Hak kendisini sana böyle aralıyor ki ben şu anda senden zaten hep haberdarım ama şu halinde memnunumun ifadesidir o tatlı namazda veya Kur'an şey yaparken. Ben şu anda sende memnunum.
Bazen verilir diyor değil mi?
He?
Bazen verilir diyor.
Verilir. Yani çoğunlukla Cenab-ı Hak veriyor çünkü o nasip etmeseydi kılamayacaktın. Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki Kerem vece, tövbeye muvaffak olan aftan mahrum olmaz. Çünkü niye? Tövbe etme kalbini Allah vermeseydi sen tövbe edemeyecektin. Tövbeyi nasip ediyorsa affı murat etmiştir. Ben çok rastladım sevgili kardeşim sekeratta imamlık yaparken. Çağırıyorlardı böyle. Tövbe edelim dedi. Ne tövbe edeceğim diyor. Diyeceksin ki böyle de inan bana ya. Ne diyor biliyor musun? Ne ben tövbe ne edeceğim hoca efendi dedi. Ya dedim geçmişimizden olmuşsun.
Olur ya.
Ben dedi şu halimle dedi gururumu yediremiyorum. Ben Allah kaldırır. Sağlığıma kavuşur. O zaman dedi tamam şimdi aciz kaldım böyle yapıyorum. Ben, ben diyor ki tövbe, ya insan zaten hastalık, belalar, musibetler vesaire acizliğimizi hissettirip bize Cenab-ı Hak kulluk yaptırmak istiyor yani. Kendini tanıman gerekiyor. Adam bak böyle diyor mesela. Şimdi anlatacağım şuydu. Ruha bir şey veriliyor. Eski eskiyi hayal ediyorsun. Nurları <clears throat> ilk tanıyanlar, aa o eski şevkler nerede? Deme öyle. O şevk vardır hala. Neydi biliyor musun o? Cenab-ı Hak sana bir şekerleme verdi kitap oku diye. Hani ilk tanıdığın zaman şevk oluyor ya, kitap oku diye şeker, o tarikatta zikirde verdiği gibi. Sen o şekerlemenin şevkiyle kitap okumaya geçtin geçtin. O katlanıp devam eder. Eğer geçemedinse hakikaten bulamayacaksın. Bu bir. İkincisi, ruha bir şey verdiği zaman o lezzeti alıyorsun. İki gün sonra kayboluyor. Ben kayboluyorum zannediyorum. Hayır. Lezzet almanın manası şu. Ruh buradaydı seviye. Lezzet verilince, lezzet alınca buraya çıktı.
Burada tatmin oldu mu bir iki gün o kendisini gıdalandırdı mı? Ondan sonra o ruh bu seviyede olduğundan bu lezzet vermiyor artık. Bastı buraya, başka bir şey istiyor. Bu sefer bunu bilmeyen adam ya ben ne oldum ya? Dün neydim bugün ne oldum ya? Zannediyor. Oysa buradan düşmemiş. Allah, Allah iman ettikten sonra diyor. Allah imanınızı zayi edici değildir diyor. Yani çok hoşuma gidiyor. Sanki bana inmiş ayet. O kadar acayip ki siz böyle şey yapmadıkça, değişmedikçe Allah sizi değiştirecek değildir diyor. Bu, bu dünya darül hizmettir, ücret almak yeri değildir. Amal-i salihanın, salih amellerin ücretleri, meyveleri, nurları berzahtadır, ahirettedir. Bunlara girmeyeceğim ben şimdi. Ücret, meyve, nur. Bunlar bir tabirdir. Öyle bizim bildiğimiz bir meyve değildir. Ee, efendim, ücret bizim bildiğimiz değil, nur bizim bildiğimiz değil. Yani farkı şunu için söylemiştim teraviden önce. Lugat manası nüfus kağıdıdır. Adamın varlığını anlatır. Yaşıyormuş, nereli? Erzurumluymuş. Cilt no, sayfa nosu, anne baba, doğum tarihi bu adamın varlığını ortaya koyar. Böyle birisi varmış. Adamın ama ruhu nüfus kağıdı ne kadar ifade eder? Hassasiyetleri, özellikleri, donanımları, latifeleri, hislerini, tamam mı? Benliği, benlik denen o yapıyı ne kadar anlatır? Tabir bunları tanımaktır. Lugat ise o nüfus kağıdını bilmek. Şimdi biz ücretleri, meyveleri, nurları berzahta, ahirettedir. O baki meyveleri bu dünyada çekmek, baksana istiyor. Bu dünyada istiyor çekmek ve bu dünyada onları istemek, ahireti dünyaya tabi etmek demektir. Yani şeyi, merdiveni dayadı. Niçin dayandın kardeşim merdiveni? Şey için dayadım. Ee, oradan bir şey almak için. Oradan bir şey almak. Şimdi <laughs> ahireti dünyaya dayamış hemen peşine, tamam mı? Bunu yapınca bu ne olacak? Adı da pazarlamak değil. Pazarlık yapmış gibi. Bende de olmuştu eskiden. Dershanede kalıyoruz tek. Tabii tek kalınca biraz da macera fazla oluyor. Genciz daha. otuz olmamışız. yirmi beş yaşlarındayız. Yalnızız, herkes gitti dersten. Ya dedik ya bir harika bir şey olsun dedik ya şimdi böyle. Ne yapalım? Biz zikredelim de şöyle. Bir şey ne olsun mesela hiç unutmuyorum. Şöyle bir yerde salkım salkım üzüm, bir de karpuz.
Olsun yani, istemizden değil. Gözümüzü kapattık. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. La ilahe, kimse yok yani. Bak istiyoruz. Niçin? Bunu niye çekiyorum? Bunun için. Ahirette alacağım kalmadı ki. Bunun için istiyorum ben. Çekiyorum belki de on beş yirmi dakika. Göz kapalı ya. Göz kapalı olunca tabii gözüm şey oldu. Açıyorum ama bir de korkuyorum ya olursa. Ne yapacağım yani şimdi? Bir baktım ki yani keramet de mucize de çok tuhaftır ha. Şu an bir anda karpuz olsa neler hissedersin kardeşim? Tuhaf olur yani.
Bayılır.
Yani tahammül etmek, kontrol etmek yalnız sanatta zor. O, bu haletlerim de yok o zaman, gençiz. Gözü açıyorum ama şöyle yavaş yavaş açıyorum. Ya olursa ne yaparız? Olursa katartayı kapatacağım. Görmemezlikten çıkacağım, tamam mı? Öyle düşünüyorum. Abi çektim çektim. Hiçbir şey yok. Ama on beş yirmi dakika gözümü kapattım ya. Bir anda açınca lamba tuhaf geldi. Dedim ki bu değil, buradan başladı. Işık çoğaldı. Oysa bendeki karanlıktan kaynaklanıyor. Yani öyle bir şey bekliyoruz ya. Şimdi zikir de evradı da bunlar için yaparsan e kardeşim alıyorsun zaten. Peki hani meyve? Meyveyi veriyor kardeşim, yiyorsun işte. Yani namaz şu anda imanın güzelliği, şu rahatlık nerede bulacaksın ya? İmandan yiyoruz kardeşim şu. Bu saatte ne işimiz var? Bak kaç, kaç olmuş. Burada duruyor. Kardeşim imanın sana verdiği rahabet var, lezzet var, surur var, içsel alemde rahatlama var, donanımın gevşiyor kardeşim. Aman hocam.
Gıda, gıdasını alıyor yani.
Alıyor tabii. Bu budur. Bunu senin yaşadığını, emdiğini, zevklendiğini Alman rüyasında görmez. Görmeyecek yani. Hadi iman etmedikçe göremez. Niye görecek? Bu dünyaya, bu dünyaya çekmek ve bu dünyada onları istemek. İstemek, ahireti dünyaya tabi etmek demektir. Biz uygulayalım şimdi hizmetimize. Pazarlık yapıyoruz adeta Allah ile. Ben dershane şey yaparsam, şimdi kardeşim biz hizmetle mükellefiz. Neticeli mükellef değiliz. Gelir gelmez. Ben tebliğimi yaparım. O gelir ve gel, onun sorunu. Tamam. Onun meselesi. Yani ille neticeyi beklemek. Başıma geçen bir hatırayı anlatayım Mahmud Efendi Hazretleri ile. Hoş bir adam, çok severim onu. Onunla aramda bir macera geçti bununla alakalı da. Fatih'te bir işimiz var. Gittik oraya. Yaptık işi, namaz, ikindi namazı okunca kılalım dedik. Tercihimizi o camiye kullandık. İsmail Ağa'ya. Müthiş maneviyat var yani. Allah var yani. Ben zevk alıyorum mesela orada namaz kılmayı. Ecdadın yaptığı camilerden zevk alıyorum. Cumhuriyet döneminde yapılanlardan pek o kadar havam bulmuyor. Çünkü herhalde ne verirsen eline o gelir seninle demiş. Helal haram para demeden, tamam mı? Onunla kurulan bir taş mı? Benim zannım tabii bu. Veya psikolojik.
Gittim ikindi namazını kıldık. Tam çıktık ki Allah Allah biz tesbihat yapınca geç kaldık ya. Caminin avlusunda koridor olmuş. İnsanlar böyle dizilmiş. Bir de böyle dizilmiş, ortası boş. Allah Allah birisine uğur. Dedim ya kardeşim ne var dedim. Dedi ki hoca efendi dedi. Efendi Hazretleri geldi dedi şimdi orada. Ben arasına. Buradan gelecek de. İyi ben de şey yapayım. Hürmette büyü, büyüğümüzdür yani. Ben de durdum kenara böyle. Allah'ın hikmeti. Hem kerametini gördüm hem şey. Gözü pek görmez. Ben de uzağı pek görmem de. Ha, çıktı. Koridordan giderken bir tanesi böyle diyor. Hoca efendi, o efendi hazretleri işte ben işte evlenmek istiyorum dua edin. Ötekisi diyor ki hiç unutmuyorum. Komşum diyor teybi sonuna kadar açtı. Bana dua et. Yani böyle tuhaf tuhaf. Bir burası istiyor, bir burası. Bir burası istiyor, bir burası. O da hiç kafayı şey yapmadan koridordan gidiyor. Tamam geldi geldi önüme durmasın. Kafayı kaldırdı, elini getirdi aynı böyle. Hani dedi? İnşallah hocam. İnşallah öyle olmaz dedi. Hemen söz ver. Hocam dedim inşallahın dışında bir şey yoktur. Sen dedim tebliğimin, tebliğinin hemen karşılığını istiyorsun benden söz. Adeta bu kendini tatmin edecek. Bu da ücrettir. Bu da tebliğ olmadı dedi. Şöyle bir baktı. Böyle vurdu, vurdu, gitti. Niçin söyledim? Burada okudum ki hem bizimle alakalı bir misal verdim sana. Yaptığın tebliğin hemen karşılığını burada. Tamam hocam söz verdim, insanda bir zevklenme olur. Yani yaptığım tebliğ karşıya buldu. Sen bilmeyeceksin. Attın karanlığa. Tersi yapacak. Kimin ne etkileniyor şu anda bilmiyorum. Tamam. Tebliğini yapacaksın. Gelir gelmez. Onu şey yaparsın. Kabul et inşallah. Yok dedi hemen söz ver. Dedim hocam hemen tebliğinin karşılığını hemen burada beklemek ihlas hakikatına zıttır. Çünkü karşılığını bekle. O zaman ücretini alıyorsun. Oysa tebliğini yap, karışma ki ta ki ücretin ahirette kalsın. Öyle deyince yanımdakiler yiyecek beni. Yani sırada sen kime der ki söylemek için. Biz de gevezelik yaptık ya orada. Yani orada bir şeyi geliyor gözü pek görmedi önüme durması, beni fark etmesi, böyle yapması böyle. Yani şimdi bu dünyaya tabi işte istemek, ahireti dünyaya tabi etmek demektir. O amali salihanın ihlası kırılır. Amali salihanın ihlası, bu bir tabir arkadaşlar, ezip geçiyoruz, kırılıyor. Neyi kırılıyormuş? Külliyattaki tabiri geçiyor ihlas hakkında. İhlas, bir de sırrı ihlas. Külliyatta geçiyor bu. Muhakematı yazan neyi ve nereyi ifade kelime üzerinde muhakematı yazan usta israfı kelam etmez. İhlas manayı ifade etmeye yeterken sırrı ihlas takması israftır. Ustad iktisadını değil böyle yeme içme bir şey, hayalini, zihnini ve düşüncesini bile iktisatlı kullanan zattır diyor tarihçide.
Uhuvvet tabiri var. Bir de takmış bir tane daha. Sır uhuvvet demiş. Külliyata geçen tabir. Uhuvvet de sırrı uhuvvet. <clears throat> İhlasla sırrı ihlas arasında ne fark var? Benim anladığım. Külliyatta araştırdığım kadar yaptım ve şu anda kısaca söyleyeceğim. Budur değil ha, benim anladığım. Budur desek manayı kısırlaştırırsın. İhlas, Risale'de denilen hareketleri yapmak. Denildiği gibi yapmak. Hoş geldin kardeşim, maşallah. Tamam. İhlas, bu ihlastır. Ama hi yapıyorum, içimde inflanı kestim. Dışarıda hi. Abi hoş geldin sana. İçimde yeni geldi ya. Abim ya, buyurun buyurun. İçimde. Ha, dışarıdaki davranışım ihlastır. Kuraldır. Zahirdir. Batın değil. Eylemde kendisini gösterir. İhlaslı adam. Davranışlarıyla, fiilleriyle ihlaslı adam. Önemli olan o fiilin sahibi olmak. Ruhta karşılık bulup dışarıda hi hi, içeride hı hı olmamak. Yani sırrı ihlas batındır. İhlas zahirdir. Lemalarda iki tane şey var. İhlas leması var. yirmi ile yirmi bir. yirmi bir bizim davranışlarımızı kontrol ediyor. yirminci lema Müslüman mabeyninde bir nurcu nasıl bakacak? Müslümanlara nasıl bakacaksın? Ölçü nedir yani? Birbirimizi bağlayan ölçülerle bir Müslümana başka Süleymancı, tarikatçı şuna buna bağlanmaz. İstina seni beni bağlar. Onu bağlamaz. Dinde de şey yoktur diye dersen yanlış yaparsın. Dine zıt olursun. Yani bu çok mühim bir iş, kaydı söylüyorum. Şahsi hukuk mu, umumi hukuk mu? Dar daire mi, geniş daire mi? Nurcuların bağlar, geniş Müslümanların bağlar. Bunlar hep külliyata hepsi kayıtlıdır. Öyle langurduğu bir hizmet şekli yok böyle. Bizim anladığımız gibi de değil o kadar. Daha neler var? Son bir cümle kaldı. Uzatmayacağım. O amali salihanın ihlası kırılır, nuru gider. Nur da bir tabirdir. Parmak basıyorum. İzah bu saatlerde olmaz da. Evet, o meyveler istenilmez. Niyet edilmez. Ben buna tebliğ edeyim, ben bunu şey yapayım. Veya şöyle şöyle davranayım da hele mesela bazen duyuyoruz. Geliyor, kardeşim oturur. Zengin geliyor, oo, hemen bu hareketleniyor veya çeketi gösteriyor, bilmem ne yapıyor kardeşim. Niçin bunu bu, niye böyle, bu niye böyle? Tamam mı? Orada seyreden cemaat ne diyor? Vicdanını yaralıyoruz. Niyet etme kardeşim, işten hesaplı olma. İşten hesaplı olma. Doğruyu yap. Herkes vazifesini yapsın. Mesela bana bazı yerlere gidiyoruz hastane hastane.
Ee, kardeşim tabi eziliyor tabii. Bir şey de veremiyor ya. Dedim ki üzülme, ezilme. Ben iyilik yapmıyorum. Doğruyu söylüyorum şimdi. Ben iyilik yapmıyorum. Ne yapıyorum? Vazifemi yapıyorum. Vazifem benim kardeşim. En azından bir Müslüman bir Müslümanın vazifesidir. Hele dava arkadaşım nurcuysa zaten başımızın tacıdır yani. Mecbursun. Niyet edilmez. Verilse Allah verdi. Mesela ben şu anda Allah biliyor lezzet alıyorum. Dershanedeyim. Teravihimizi de kıldık. Tamam. Oh! Ne yapacaktı başka Allah ki? Hem de baklavayı da ikram etti. Etti mi etmedi mi? Kardeşimizin başı değil mi o? Okulu bitirmenin şeyi. Ha, bu, bu. Bak şimdi. Kendisi de bu. Bak şimdi. Doyurdu mu aç karnımızı? İftarımızı yaptık. Teravihimizi kıldık. Dersini de yapıyor. E daha ne olacak be kardeşim dünyada? Nasıl bir şey istiyor dünyada? Dünyada ne olması lazım yani? Her dediğimiz acaba duamız kabul olsa bir kafayı yeriz ya. Dengeyi kuramayız. Dünya değişir kardeşim. Teş ha, verilse teşvik için verildiğini düşünüp şükreder. Şükreder en seviyesi şu. Elhamdülillah. Rabbil alemin. Hamdolsun, şükürler olsun. Ama şükrün meratibi var. Şükürde tarifi var mektubatta. Şükür nedir? Şükür nedir, tamam mı? Orada bir tarifi var. Kanaat nedir? Şükür Risalesinde anlatıyor. Şükür şudur ki, kanaat şudur ki. Ama şeyimiz yok. Ve ahir davahum enelhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha meselavat.
Allah razı olsun.
Amin. Allah sizden de razı olsun.
Allah razı olsun. Ağzına sağlık hocam.
Oh.
Allah razı olsun abi.
Kardeşim bundan sonra ölseniz bile ta ikinci namaz vaktine kadar bu size şahittir namaz, şehittir diyor. Sabah namazı.